Bir ben vardır bende benden içeri. Beni benden alana ermez elim. Kadem kim basa sultandan içeri. Tecelliden nasip erdi kimine, kiminin maksadı bundan içeri. Kime dokunduysa ol dost nazarı, onun şulesi var günden içeri. Meğer Yunus'un gözü takıldı dosta, ki kaldı kapıda ondan içeri. Aylar yıllar sonra bir gece, usulca çıkıp gitti tapduk eşiğine, geri gelmiş nihayet Yunus Efendi. Yine gittiği gibi bir gece vakti, gidişinin de dönüşünün de şahitleri ay ve yıldızlar.